Merhaba arkadaşlar. Ee, elli aboneye özel sesimi gösteriyorum size. Söylediğim gibi sesimi gösterecektim. Ee, artık elli abone olduk ve sesimi gösterme vakti geldi. Ve onu Murder Mystery ile karşılamak istedim size sesim olarak. Ee, nasıl konuşacağımı hiç belirleyemedim çünkü sesim göstermiyor. Yakınlarda kaçalım. Atalım ve burada bir şey vardı. Aha, gizli bölge. <laughs> Biz burada hiç vurmazlar. Ama izleyemiyoruz da. Keşke izleyebilseydik. Değil mi? <gasps> Çıktık çıktık. Geç. Geç. Arkadaşlar bunu sadece bir kereliğine sanmayın. Bazı günler göstermeyeceğim. Bazı günler de göstereceğim. Ee, biliyorsunuz ben eskiden normal oyun videoları çekmeyi bilmiyordum. Ekran kaydı almak aklıma gelmemişti. Ee, bir videodan görmüştüm ben de öylece oyun videolarına başladım. <clears throat> Sesim kısılıyordu. Kısamıyordu. Yani, yani o zamanlar oyun videosu çekmiyorum diye sesimi ve yüzümü oradan görüyordunuz. Ben de o videolarımı gizli yaptım. Onları sakladım. Böylece onları da göremeyeceksiniz. Şu an bir tek oyun videoları var. Yani belki yüzümü saklarım ama sesim olacak işte yani. Ondan dolayı gizli yapıyorum. Yani ah şurada bulunuyordu. Lan. <gasps> Ya Tahir. Ta çocuk pro. Çocuk pro. Çocuk harbi pro. Şarj kaç be? Şarj on bir. Herhalde on dakikaya yeter. on dakika çekeceğiz. on players.
Ulan oyun kastı. Oyun kastı. Oyun kastı ama ilk, ilk sona kalan bendim. Nasıl oynadım? Yorumlara yazın. Allah aşkına yazın. Ya nasıl oynadığımı yorumlara yazın. Heh. İşte benim uğurlu yerim bu. Kimse bulamaz diye düşünüyorum. Çünkü burayı kimse bilmiyor de, diye de düşünüyorum ama videomu izleyenler artık öğrenecek. Onlarla aynı server'a girersek yandı. Yandı karşım. O zıplama. Zıplamamız gerek. Zıplamamız gerek. Hmm. Hala bekliyoruz. Evet. Çıkıyor muyuz? Hayır. Arkadaşlar videonun üstüne yazı yazıyordum, bunu biliyorsunuz. Ama ilk onu ama uygulamaya da şu ile bir uygulama hiç kimse bulamadı bunu. InShot diye bir uygulama, yani InShot diye yazılıyor. Öyle bir uygulamadan yazıyorum. Play Store'da da var. Çünkü bir videoda gördüm, o Play Store kullanıyordu. Zaten bazı videolarımda Tower of Hell videomda görmüşsünüzdür. Ya, yanda şey olarak bir yazı çıkıyordu. Yazı vardı. Bir şey bir şey InShot diye. Oradan çekiyorum. Yani yazıyorum. Acaba heyecanlandım sesimi göstereceğim, sesimi gösteriyorum diye ya. Wow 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 wow. Çarpacağız. Bu. Ha ha ha, ne kadar komikmiş. Şu dıt sesini yapmayı bir öğrensem artık ben. Hani şu tıs diye komik şeylerde tıs şeyler bir şey koyuyorlar ya. Belki bu videomda öğrenirim. Belki. Onu da gönder, onu da gösteririm. Bu arada arkadaşlar şu nasıl ilk gösterim yapılır o videoda o videoda nasıl yapmışım onu ya, yorumlara yazar mısınız? <laughs> Kolay mı zor mu? Bu, bu kız ne yapıyor acaba? Ah! Morograf elli bir. Hiç tanımadığım biri ama neden şaşırıyorum? Tanımadığım biriye şaşırıyorum. İşte bu kadar. Yani insan neden tanımadığı biriye şaşırır ki? Sanki tanıyormuş gibi. Yalnız bu oyun videosunda değil, bilgi videosunda. Ama bilgi videosu daha iyi diyecektim. Box'ta Robux var. Robux yokmuş gibi ama çok belli. Arkasındaki bıçağa bakın. O Robux'luydu hatırlarsınız.
Rainbow Knife. Rainbow Rainbow Knife var. Ama ismini de unuttum. Ve kazandık. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.